Mehmet Şık, Bağımsız Belediye Meclis Üyesiyim. Bu yolu Kucak, Güleryüz, Beycelli, yani 5-10 köy var üzerinde. Daha önceki yolun durumu 2011-2012 yılında yaptık. Ondan sonra yol çok kötü oldu. Yapamadık. Çok sağ olsun Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar'a teşekkür ediyoruz. Güzel bir yol. Kırsal Daire Başkanımız, saha çalışanlarımız, tüm ekiplere teşekkür ediyoruz. Otoban gibi Güleryüz'e, Kucak'a ve bu 10 tane mahalleye çok güzel bir yol yapıldı. Herkesten emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
20 senedir bu yollarımız yapılmadı. Bu sene yapılan yollar hiçbir zaman yapılmadı. İyi Peygamber'de Kucak'a kadar 3 muhtarlık olarak grup yoldur. Herhangi bir hizmet şu ana kadar yapılmadı. Kes yapılıyor bu. Peygamber, Yeşil Durak, Güleryüz, Kucak yolu yapılmaktadır. 35 yıldır. İlk kez bu yollar yapılıyor. Mehmet Kasım Gölpınar'ı teşekkür ediyorum.
Daha önceki yol durumu çukurluydu, dardı, bozuktu. 2 kilometre yoldan yarım saate ancak gidebiliyorduk. Şimdi yol genişledi, ferahladı, çukurlar dolduruldu, asfalt yapıldı. Çok memnunuz. Teşekkür ediyoruz. Sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz Güleryüz Köyü adına. Çok memnunuz. Allah yar ve yardımcıları olsun.
Yolumuzu hepsi yaptı. 5-6 kilometre yolumuzdu. Terzi, Çiftlik Mezrası, Fatih Mezrası, bir de Beyat Mezrası. Bunlar hepsini yolunu yapıldı.